Nebi Zişan Efendimiz buyurdu ki üç kadiden ikisi cehennemdedir. O iki kişiden birisi olmak istemiyorum diye çekinmiş de Bağdat kadılığını kabul etmemiş. İşte adaletsizlik yaparım diye endişe etmiş de Bağdat kadılığını kabul etmemiş. Alimler böyle anlatıyor değil mi? Yalan ya. Külliyen yalan. Kulli yalan. Külliyen yalan. Allah razı olsun. Apaçık söyledi ya. Halife Mu'tesim boşuna mı düşman oldu İmam-ı Azam Hazretlerine ya? E, dedi biz Bismillahirrahmanirrahim diyemeyiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyemeyiz. Yahut Elhamdülillahi Rabbil Alemina diyemeyiz. Valaddallin amin hiç diyemeyiz. Valaddallin hiç diyemeyiz. Bağdat kabulünü, kabul, kadılığını kabul edersek biz Cuma namazı kıldıracağız, bayram namazı, teravih namazı. Siz diyorsunuz ki böyle okuyacaksın. Aynı Kahiralı hafızlar gibi okuyacaksın. Kıraat edeceksin Kur'an'ı. Ben, biz yapamayız dedi. Allah'tan korkarız, biz de kabul etmeyiz dedi. Ve Halife Al-Mu'tesim devamlı adam gönderiyordu. Adamları geliyordu. Yani şimdi biz kafir miyiz? Alimlerine falan geliyorlardı. Alim Kahireli, Kahireli alimler. Ezher Medresesi'nin dersiyanlarıyla, müderrisleriyle beraber geliyorlardı. Tam Bağdat'a oturun. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerini harcayabilmek için, eziyet edebilmek. Şimdi biz kafir miyiz yani? Bismillahirrahmanirrahim diyorsak, Elhamdülillahi Rabbil Alemine diyorsak, Veladdallin amin diyorsak. Adabı böyle, Kur'an okuma adabı. Böyle diyorlar. Mübarek her seferinde ferasetli cevaplar veriyordu, gönderiyordu onları. En sonunda da <laughs> İmam Zeyd Hazretlerine yüz elli tane Buharalı, paralı, atlı asker verdiği öğrenilince kaçtı. Kaçtı, Basra'ya gitti, Hasan-ı Basri Hazretlerinin yanına gitti. Halife El-Mu'tesim öldü. Halife El-Mansur biraz daha ılımlıydı. Onun yerine geçince e, umdu mübarek, dedi tamam El-Mansur bana bir şey yapmaz. Bize bir şey yapmaz yani. Halife El-Mu'tesim gibi bizi şey yapmaz. Derdest eylemez. Yani eli kolu altında tutmaz, sıkı, sıkıya koymaz bizi. Ama nerede? Ama yine musallat oldular. Çünkü Halife El-Mansur da öyle okuyordu Kur'an'ı. Bismillahirrahmanirrahim. Veladdallin diyordu. O da öyle okuyordu. En sonunda Halife El-Mansur attı onu zindana.
Halife El-Mansur zamanında kırbaçlana kırbaçlana şehit edildi mübarek zindan. Demedi, inat etti demedi. İlla istiyordu ki halifeler, El-Mu'tesim de Halife El-Mansur da Bağdat kadılığını kabul etsin, cemaatin önüne geçsin, Bismillahirrahmanirrahim desin. Elhamdülillahi Rabbil alemin desin. Veladdallin desin. Nasrullahi dinillahi desin. <laughs> Din. Kabul etmedi mübarek. Halife El-Mansur da attırdı onu zindana. Oturun babam, otur, otur. Zaten Emeviler zayıflamıştı. Siyon teşkilatı Hristiyan gizli teşkilat el ele vermişler. Onlar baskı yapıyordu halifelere. Devamlı baskı yapıyorlardı. Baskı, uçlar baskı. Ezher Üniversitesi şeyi, medreseleri, Şam medreseleri, Beyrut medreseleri, Hristiyan ve Yahudinin politik Müslüman olan ajan dersiyamları ile doldurulmuştu. Müderrisleriyle doldurulmuştu. Yani doçentler ve profesörler ile doldurulmuştu. Bu medreseler. Devrin en meşhur medreseleriydi onlar. Hala öyle gerçi, değil mi?